E peki Tosun az önceki dana emiyordu. Ona bir şey bırakmadınız. Hepsini bıraksaydınız emseydi.
Yok, o önce emiyor, karnını doyuruyor. Karnını doyurduktan sonra bırakıyor. O bıraktıktan sonra ineğin memelerini güzelce yıkayacaksın, temizleyeceksin. Ondan sonra sağacaksın. Sağmazsan ineğin sütü kesiliyor, azalıyor. Yani danaya göre süt kalır ineğin memesinde. Sağarsan ineğin memesinde süt kalmazsa o zaman süt eksikliği olmaz.
Bir dakika, ne demek o? Yani sağmazsan sütü mü eksilir hayvanın?
Sütü eksiliyor, evet.
Fabrika gibi yani, çalışırsan üretiyor, çalışmazsan.
Tabii şimdi memesinde süt kaldı ne olacak? Hayvan sanıyor ki yani sütü almıyorlar. Almayınca ne oluyor? Geri gidiyor. Bu sefer sütü eksiliyor hayvanın.
Maşallah maşallah. Bu dana emdikten sonra bu değil mi bu şey?
Tabii dana emdikten sonra dana bundan fazlasını da dana emiyor.
Maşallah.
Bunun ikisi kadar da dana emiyor.
Peki, Allah razı olsun.
Önce dana karnını doyuracak. Ondan sonra o bıraktıktan sonra ineğin memelerini yıkayıp temizleyip ondan sonra geri kalanını da sen kendin sağacaksın.
Sonra kaynatıyoruz, içiyoruz, doğal süt.
Tabii doğal, hiçbir katkı yok. Su mu hiçbir şey yok bunda. Yani sadece süt.
Peki.